Evet değerli izleyenler, 15'e hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili oyun severler. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Kaldığınız yerden Construction Simulator'a devam ediyoruz. Geçen bölümde ne yapmıştık? Koştur koştur inşaatımıza başlamıştık. Ne getirdik buraya? Hafriyat getirdik. Hafriyatımızı dökeceğiz. Kaç euro kazandık? Kaç kuruş kazandık tabiri caizse? Çünkü çok bir şey getireceğini düşünmüyorum. Hep beraber görelim, hep beraber izleyelim. Şimdi vakit kaybetmeden şöyle bir indirelim mi o zaman? Şöyle bir kameramızı alalım. Haydi bakalım. Kapak açılmadı yalnız ha. Ya arkadaş. Sıkışmış sıkışmış. Heh. Haydi ha gayret, ha gayret, ha gayret. Heh. Hadi, haydi. Heh. 0 metre tamam. Onun sıkışıklığını yaşamışız. 50.150'miz var. Bakalım bize kaç euro kazandırdı değerli izleyenler. Biz de o sırada hemen yolumuza devam edelim. İlerleyen zamanlarda burayı çok kullanacağız. 73 cent. Yok pardon euro, özür diliyorum. Hani oyun parası. <laughs> 73 euro kazanmış olduk. Yemin ediyorum 73, yani benzin parasını çıkardık aslında baktığınızda. Demek ki neymiş? Çok gerek yokmuş. Ha, ola ki şey yapsaydık, bütün kazıyı yapsaydık o vakit zaten kesinlikle lazım olurdu. Ama şu an yani lazım olurdu derken o para bize lazım olurdu demeye getiriyorum. Ama şu an öyle bir durumumuz yok. Neden? Çünkü azıcık bir şey kazdık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Ne yapacağız? Yapı markete gideceğiz. Yapı marketten drenaj borusu alacağız ve oradan hemen inşaatımıza gideceğiz. Eskavatörümüzü kullanacağız. Vincimizle onu belirtilen yere park edeceğiz. Az kalsın kaza yapıyorduk. Şimdi yolumuz yol. 105 km hızla gidiyoruz kamyonla. Şöyle ufak şeritlere eze eze gidebiliriz. Sinyalimizi vermeyi hala bilmiyorum. Clio'cu. Hop. Ne yapıyorsun? Allah'ını seversen. Evet. Haydi. Ya yol boşaldı. Alo. Haydi. Ay ya Rabbi ya Resulallah. Bunların da şeyleri bozuluyor ya valla. Sen geçene kadar oho, ben buradan atarım kendimi. İyi yolculuklar. Hemen bir sol sinyal. Hemen oradan bir sollayalım. Haydi sprintercı. Yemin ediyorum senden daha hızlı gidiyorum valla.
Klavyeyle oynamayı özlemişim gerçekten ya. Bir ara gerçekten ya diyordum klavye neden bu kadar şey zor ama zor değilmiş hakikaten ya. Yemin ediyorum oyun kolundan daha keyifliymiş. Ya görüntüsel anlamda tabii ki hani böyle şey vermiyor. Gerçekten sürüyormuş hissiyatı ister istemez vermiyor ama ben açıkçası memnunum. Hemen şuradan bir gidelim. İlk defa sizlerle bir ne kullanacağız? Forklift kullanacağız. Uf, biraz fazla şey kullandık. Bir yükün olduğu şeyler güzel. Hop bir saniye. Şu neyse artık zaten. Bu zaten bir tutorial şeyiydi bizim için. Yani ne yaptığımızı anlamak adına şey yaptığımız, oynadığımız bir, daha doğrusu yaptığımız bir inşaat idi. Evet, cargo unfastened dediği kargomuzun bağları çözüldü. Dolayısıyla <laughs> ayağın bağları çözüldü, onun gibi oldu. Güvence altında iken onu güvenceden çıkarmış oluyoruz. Hemen biz de kargomuzu bağlıyoruz. Kargomuzu bağladıktan sonra şpanzetlerimizle, yani oradaki gergi kayışlarımızla yolumuza devam ediyoruz. Normalde dediğim gibi ben böyle biraz da beklemeyi, ne bileyim gerçekçi oynamayı falan seviyorum ama burada aslında işte biraz daha seri bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Hop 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 hop. Aman aman aman. Ana yoldayız. Ustabaşı geldim. Ah, there you are. Park the truck nearby. Unfasten the load and come over here dediğine göre ne yapacağım ben şimdi gene mi? Aa, konuşacakmışız ya. Gene konuşacağız. Ama o sırada bir... Ha zaten bunun kapak niye açık ya? Allah Allah. Bir saniye, bunda bir gariplik var. Şş. Allah Allah. Abo, makineyi baştan bozmuşuz. Bu ne ya? Şöyle yapsam. Şimdi indirsem. Haydi. Şimdi toparlar diye ümit ediyorum. Toparlamadı. Neyse. Biraz kapağı bozuk hareket edeceğiz ama <laughs> neyse. Ustabaşım iyi iş yaptın diyor. Teşekkür ederim. Şimdi bunu indir diyor. Tamam. Hemen kazıyıcımıza girelim. Orada onu winch özelliğini kullanarak ne yapalım biliyor musunuz? Nereye boşaltacağız bunu ya? Ha buraya, tamam. Hop. Şöyle alalım.
İyi şöyle işte. Hop. Şöyle açarız. İndir. Yok pardon şöyle. Hop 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 hop. Ha. Kaldır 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 kaldır. Çek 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 çek. Tamam, zarar vermeyelim lütfen. Kukaların arasına işaretlenen bölgeyi indir diyor. Nasıl? Gayet güzel. Şimdi gene gel yanıma diyor. Sana bir nasıl işlerini ha tamam açıklayacağım diyor, tamam. Bir açıklama yapacağım diyor. Hemen bir açıklamayı dinleyelim kendisinden. Evet ustabaşım. Her şey güzel gitti diyor. Borular yerleştirildi diyor. Peki diyor bu ha. Niye deposit tipper sen? Peki. Peki. Tamam. O zaman biz şimdi bir depozit şey kamyonunu alacağız. O bizim çöp kamyonu diye benim tabir ettiğim. Sonra görüşürüz diyor. Şimdi o zaman çöp kamyonuna gideceğiz. Transfer yourself in the ha. Şimdi burasının işi daha var mı? Az kalmış. Konteyner al diyor. O zaman şöyle yapalım mı? Sonradan bana zaten bunu götürttürecek. O yüzden ben şimdiden gideyim. Bunu bir güzel yerleştireyim şu şeye. Gel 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 gel. Ha gayret ha gayret ha gayret. Hop hop hop. Allah Allah. Şöyle oturtabiliriz. Tamam. Çok güzel. Hemen bir ataşlayalım şunu. Hadi. Zincirlerimize bağladık. Tamam. Hemen kamyonumuza girelim. Şu deposit tipper'ı bir hemen kullanalım. Ay, dönemeyeceğiz. O kamyon oradan döner mi diyorsunuz? Hep beraber bakalım sevgili seyirciler. Ve dönermiş. Evet. Tabi bağlayabilecek mi acaba? Ha, bağladı. Artık bir zahmet. Şu kapağı kapatın ne olur. Ha ters. Hı. Olmuyor işte. Q.
Hop. Son anda. İşte eski toprak olunca burada <laughs> biraz neyin nasıl olduğunu biliyoruz tabi. Sadece biri bana... Selektör. Teşekkür ederim. Sağ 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 sağ. Geçtim hemen. Çok teşekkür ederim. Şöyle hemen bir dönüşümüzü alıyoruz o zaman. Usta başım da bekliyor aşağıda, onu da çok bekletmeyelim. Hemen madem şöyle bir indirelim. Ayak iniyor. İndiğine göre hemen bir C ile kapatalım mı? Tamam. Uyarı ışığımızı kapatalım, aracımızı kapatalım. Şimdi hemen Deposit Tipper'a doğru bir yolculuk yapalım. Böyle ara sıra yükselmeler olabiliyor bende. <laughs> Kusura bakmayın yani, böyle bir anda heyecanlanıyoruz. Evet. Oh, sıfır kokusu üstünde vallahi manımın ya. Man TGS mi bunlar? Bir ona bakasım geldi şimdi ya. Ya bir insan yazar ya. Bu man TG TGX aslında galiba. TGX uzun yol ya. TGS olması lazım benim bildiğim. Yüksek kasa TGS. Ya sen hala burada bekliyor musun? Ay yok, az önceki farklıydı. Hadi. Ne olur ne olur hadi. Hop. Evet, aldık. Tamam. Şimdi biz burada ne yapacağız? Deposit Tipper Constructions. Tamam, son anda. Şöyle geri geri yanaşalım. Umarım düşündüğüm gibidir. O. Ne oluyor? Bak bana park kolaylığı da sağladı. Şimdi diyor. Sıra sende diyor arkadaş diyor. Hemen bir bakalım. Nasıl yapıyorduk bunu? Şöyle yapıyorduk galiba. Hemen. Umarım. Ha, zaten bizi yerleştirdi gerçi. Duruma göre direkleri de yükseltebiliyoruz ama ona gerek olmadığı için. Şöyle hemen hop oraya sürtmeden şöyle dur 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 dur. Yahu ne güzel girmiştin arkadaşım. Sen de yani iyice zorluyorsun ya. Heh. Ha şöyle. Tamam. Hemen gidiyoruz. Bize dedi ki hemen bir görevimize bakalım. Drive Deposit Tipper to the destination, yani gravel plant'e, yani o işte çakıl taşı bölgesi dediğimiz aslında o çimento sahası. Hafriyat döktüğümüz, çimento aldığımız, beton aldığımız vesaire o bölgeye bir gidiyoruz. Şimdi oradaki şeyle tanışacağız. 80'le mi gidiyor en fazla? Ha. Şöyle dikkat.
Hemen bir sapalım. Gravel Plant'te başladık. Yine Gravel Plant'te bitiriyoruz videomuzu. Olaya bak. Şimdi ne yapacağız? Unload the container to the market area. Tamam, şuraya yani. Zaten konteyner boşaltma bölgesi diyor. Bu arada özel olarak konteyner görevlerimiz de olacak. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani duruma bağlı olarak böyle boş kalırsak konteyner görevi de yaparız. Ah. Dur dur dur. Ben de diyorum arka taraf niye sallanıyor? Hemen alalım. Well done. Retract the boom and return to our compound. Peki. Ne diyor? If use the transport function. Aa, yok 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 yok. O kadar da değil ya. O kadar da değil. Hani taşımayalım kendimizi. O zaman zaten simülasyondan çıkmış oluyoruz. Ne dedi? Home base'e gideceğiz. Ana şeye buradan dönemez de. Dur bakayım şuraya döner mi? Aldı vallahi. Açının güzelliğine bak, dönüş açısının. Ama buradan almaz işte. O yüzden ufak bir çıkaracağız. Hop hop hop. Aman aman aman. Şöyle yapacağız. Hemen bir sola sapalım. Hop. Hayır. Dur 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 dur. Aman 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 aman. Aman makaslaya makaslaya gidiyoruz. Park the truck. Hadi park edelim. Tamam madem öyle. Tamam. <laughs> Çok güzel park ettim direkt şak diye. Seriyiz, hızlıyız değerli izleyenler. Bir 15 dakikanın daha bu arada sonuna geldik. Şaka maka zaman çok hızlı geçiyor. İyi değerlendirmek lazım ama bu 15 dakikada benim için çok keyifli ve dolu dolu geçti. Buraya kadar bize eşlik eden tüm kıymetli oyun severlere, tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir başka 15 videosunda, bir başka simülasyon videosunda sizlerle görüşmeyi canı gönülden temenni ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ama ne olursa olsun oyunsuz kalmayın değerli izleyenler.